Özür dilerim sevdam. Yine yağmurlu bir günde yazıyorum. Ama bu kez sana değil, İçimde söndürdüğüm sevdamın ateşine. Bir hoşça kala sığdıramadığım sevdama. Şimdi diyorum sana hoşça kal, hoşça kal diye. Neyi öğrendim biliyor musun? Sevmeler yalan olunca gitmeler kolay oluyormuş. Nasıl da kandırmışım kendimi yıllarca. Nasıl da içimde mutlu bir masal yaşamışım. Ya da o masala inandırmışım kendimi. Sevmiyorum artık uğur böceklerini. Neden mi? Çünkü hiç uğur getirmedi bana. Dokunamadığım, görmediğim, indiremediğim bir acı taşıyor yüreğim. Biraz yalnızlık, biraz hüzün, biraz da çaresizlik. Kendime hep şunu diyorum şimdilerde. Ne bekliyordun ki? Bir yalana yanmışım yıllarca, bir yalana inanmışım ya da inanmak istemişim. Belki seviyordur diyerek. Acımı görmedin ki sen, hüznümü, sevdamı. Bana yaptığın en büyük iyilik ne biliyor musun? Bir daha hiç kimseye güvenmemeyi öğrettin bana. Kafama vura. Yıllanmış ömrüme sığdırdım sevdamı. Şimdi kaldırıyorum tozlu rafa. Seni bu kadar sevmemeliydim. Bilmeliydim cezası ağır olacak. Seni bu kadar sevmemeliydim. Bu sevda çok ağlatacak. Bilirdim ezelden beri dünya böyleydi. Kader seni de aldı benden. Seni bu kadar sevmemeliydim. Sensiz kalamam, ölürüm dedim. Ölümü bitirdim şu bu heyecanla. İkinci satıra ulaştım. Erdim murada. Yanmaya cesaretim yoktu. Neden beni kül ettin? Neden kolay inanıyor insan sevdiğine? Ne kolay inanıyor söylediği sözlere. Ama zaman çıkarıyor bütün gerçeği. Tek bir söz senden istedi. Sevdiğimi, gerçekten sevdiğimi.
Bitirdim bu yağdan yağmurdan sevmeyeceğini artık seni. Özür dilerim sevdam, özür dilerim sevdam.